Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle üç sıfır yirmi dokuz bandına kıran Lunce e, yükselişine devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki de yirmi dört saatlik volümü bizler için çok önemli. yüzde kırk iki nokta yetmiş dört artış gösteriyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu rakam bir iki saat öncesine kadar yüzde dörtlerdeydi. Şu anda yüzde kırk iki bir artış volümünde görünüyor. Şöyle canlı grafiklere geleceğimiz zamansa arkadaşlar şöyle Lunce'mizi alalım. Hop şöyle çekelim şurayı. Şurada arkadaşlar gördüğünüz bir pumplanma e, gerçekleşti. Nereden baksanız üç sıfır yirmi dörtlerden an itibariyle üç sıfır yirmi dokuz altmışlarda. E, biz e, şuradaki direnç noktasını kıracağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan alalım abi çizgimizi. Evet, şöyle çizgimizi de koyduğumuz zaman daha net görülebiliyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üç sıfır otuz yetmiş üç direncini kırmasını bekliyoruz biz bugün. E, tabii ki de bu direnci kırdıktan sonra üç sıfır otuz ikilere kadar bir yükselme e, bekleniyor arkadaşlar. Lunce tarafında geri çekilmeler olabilir. E, ufak çaplı geri çekilmeler olabilir arkadaşlar. Bunlar sizi korkutmasın diyelim. Tabii ki de bu noktada kendi risk ve analizleriniz doğrultusunda alım satımlar yapmanız her zaman daha mantıklıdır arkadaşlar. Biz burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Söylediklerimiz tamamen kendi düşüncelerimiz. Ee, öte yandan kripto bağımlısa bakacağımız zaman artı yüz yirmi dörtlük Lunce'nin yine havuzda büyük bir yer kapladığını görüyoruz dostlarım. Önemlidir bu da. Ee, Terra klasik analizlerine baktığımızda da beş yüz milyara yükseldiğini görüyoruz dostlarım stake işlemlerinin. Lunce'deki yakımları da kontrol etmek istediğimde şu şekilde üç milyar beş yüz on sekiz milyonluk bir yakım görüyorum. Burada M X C'nin yapmış olduğu yakımlar da buraya yansıtılıyor arkadaşlar. Bu site üzerinden de yakımları takip edebilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım, bizlerin düşünceleri Lunce tarafında oldukça olumlu diyebiliriz. Özellikle de yakımdan önceki hafta olarak nitelendirirsek içinde bulunduğumuz bu haftayı, bu hafta Lunce'de oldukça hareketli, e, günler geçecektir dostlarım. Yükselmeler, pumplanmalar, direnci kırmalar olacaktır. Tabii ki de her coin'de olduğu gibi geri çekilmeler olacaktır. Geri çekilmeler mutlaka ki olacaktır dostlarım. Bu noktada sabırlı olmamızda fayda var. Sabırlı olduğumuz sürece, e, istediğimiz hedeflere daha rahat, daha sakin bir şekilde ulaşacağımızı düşünüyorum ben. Uzun vadede Lunce yatırımcısının yüzünü güldürecektir. E, iki bin yirmi üç yılını Lunce olarak Lunce bazında, e, göze alırsak iki bin yirmi üç yılını güzel bir sene iki bin yirmi üçte Lunce'de bizleri bekliyor diyebiliriz. E, tabii ki de bu noktada Lunce, e, Lunce tarafını, Lunc tarafını ya da artık ne diyorsanız, e, yorumlayacaksak eğer arkadaşlar, e, şu fiyatlarda keskin bir, e, net bir keskin bir, e, cevap beklemeyin hiçbir zaman. Nerede yükselir, nerede düşer, düzeltme nerede gelir gibisinden, e, sonuç olarak konu başlığı Lunc olunca ya da Lunce olunca, e, bu noktada keskin bir fikir, keskin bir düşünce kimseden çıkamaz arkadaşlar. Lunce her an her şeyi yapabilecek bir coin, olumlu anlamda da olumsuz anlamda da. Bu noktada kendi risk analizleriniz her zaman önemlidir diyorum.
O yüzden e, attığınız adımı, adımları e, ona göre atmanızda fayda var. Fiyatlar yükseliyor. Evet, hacim yükseliyor, gayet güzel. Kapanışı gece üçteki kapanışı üç sıfır otuz bandını kırabilir. otuz bandını kırıp e, kapanışını yapabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Tabi dediğim gibi geri çekilmeler olacaktır. Önemli olan sizin hangi noktaya kadar e, yükseldiğini, hangi noktada satmak istediğinizi, yani sizin ne istediğinizi bilmeniz bu noktada oldukça önemli dostlarım. Yine gün içerisinde detaylar oldukça video haline getirip sizlere sunmaya çalışacağım. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup, olup like atarsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.